Dyatlov Geçidi Vakası, 1959 yılında Rusya'nın Ural Dağları'nda meydana gelen ve Sovyetler Birliği'nden 8 deneyimli dağcı ve liderleri Igor Dyatlov'un gizemli ölümleriyle sonuçlanan bir olaydır. Bu vakadaki sıradışı koşullar ve çelişkili deliller onlarca yıl boyunca çeşitli teorilerin ortaya atılmasına neden olmuştur. İşte olayın bazı detayları ve olası açıklamalar. Olayın detayları. Grup, Igor Dyatlov liderliğinde Ural Dağları'nın uzak ve karlı bölgelerine bir keşif gezisi düzenledi. Ancak Dyatlov ve ekibi dönüş tarihinden sonra günlerce haber alınamayınca arama çalışmaları başlatıldı. Arama ekipleri gruba ait kamp alanını bulduklarında olayın ürkütücü detayları ortaya çıktı. 1. Kamp alanı. Çadırın içeriden yırtılarak açıldığı görüldü. Yani grup dışarıya doğru hızla çıkmak istemiş gibiydi. 2. İzler ve cesetler. Kamp alanının biraz ilerisinde grubun üyeleri ayakkabısız veya yetersiz giyimli olarak karlar içinde bulunmuştu. İlk birkaç ceset kamp alanından 1,5 kilometre kadar ötede ve ağaçlık bir alanda, diğerleri ise daha ileride bulundu. 3. Yaralanmalar. Cesetlerde bazıları ölümcül derecede ciddi kafa ve göğüs travmalarına sahipti. Ancak bu yaralanmalar dış darbeye işaret etmeyen, daha çok yüksek bir darbenin iç organları etkilemiş olabileceğini düşündüren türdendi. Ayrıca radyoaktivite izlerine rastlanması da kafa karıştırdı. 4. İlginç detaylar, grubun bazı üyelerinin gözleri ve dilleri eksikti, ancak bunun ölümlerinden sonra yırtıcı hayvanlar nedeniyle meydana geldiği düşünülüyor. Popüler teoriler. Olayın sıradışılığı birkaç ana teorinin doğmasına yol açtı. 1. Doğal afet, bir tür çığ veya güçlü bir rüzgar etkisi grubun panik içinde çadırı terk etmesine neden olmuş olabilir. Çığ teorisi en yaygın olanlardan biridir ancak bazı ayrıntılar bu teoriyi açıklamaya yetmez. 2. Infrasound, düşük frekanslı sesler. Bazı bilim insanları belirli rüzgar koşullarının düşük frekanslı sesler oluşturabileceğini öne sürüyor. Bu tür sesler insanlarda panik, baş dönmesi ve korku yaratabilir. Ancak bu teorinin tüm olayları açıklaması zor. Askeri test. O bölgede askeri bir test yapılmış olabileceği düşünülüyor. Bu radyoaktivite izlerini ve bazı cesetlerdeki ağır yaralanmaları açıklayabilir. Ancak resmi bir kanıt bulunmamıştır. 4. Paranormal teoriler. UFO veya doğaüstü olaylar gibi paranormal teoriler olayın akıl almaz yönlerini açıklamak için ortaya atılmıştır. Grubun bazı üyeleri gökyüzünde turuncu ışıklar gördüklerini rapor etmiştir. Ancak bu ışıkların askeri füzeler veya meteorlar olabileceği düşünülüyor.
Günümüzdeki çözümlemeler. Rusya 2019'da yeniden soruşturma açtı ve olayın bir çığ nedeniyle gerçekleştiği sonucuna vardı. Ancak bu sonuç tatmin edici bulunmadı. Günümüzde bile olayın tüm yönleriyle açıklığa kavuştuğu söylenemez. Dyatlov Geçidi vakası gizemini koruyan bir olay olarak hala ilgi çekmeye devam ediyor.